Ay geldi bir melek tane. Dur, duramıyorum bir saniye. Cennetten bir melek tanesi geldi ya. Selam. Evet arkadaşlar, bugün, evet benim minnoşkalarım, bugün ne yapıyoruz? Bu gözler nelere tanık oluyor? Günlük yediğimiz şeylerin, abur cuburların vesaire vesaire. Siz de demiyor musunuz? Keşke bunun nasıl yapıldığını öğrenseydim diye. Sanayiciliği göreceğiz. Endüstriyi göreceğiz. Orman, onu görmeyeceğiz. Aman neyse ne. Bu müthiş ve eğlenceli videoya başlamadan önce benim bebitolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar kesinlikle unutulmuyor. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa, ladies and gentlemen, asi pislik, videoya başlıyoruz. Evet, dondurma yapılıyorlar. Etraf biraz pis değil mi sanki? Açıkça söylemek gerekirse etraf biraz pis. Şunlara bak, of. Evet, burada otobüs koltuğu yapıyorlarmış arkadaşlar. Otobüsteki koltuklar böyle oluyormuş. Ağzına sıçtılar koltuğun ya. Ah kıyamam sana ya. Şuraya bak. Ay arada sıkıştı da kaldı. Aman baksana sisteme nasıl oturmuş. Tık tık da tık tık. Demek böyle yapılıyor ama. E burada da tencerenin altındaki şey ha böyle. Vay anasını. Ay çok güzel. Isırmak istiyorsun şu an ya. Çok güzel oluyor. Ha, demek öyle oluyor. Nasıl olacağını düşünüyordun zaten Aslı yani. Gerçekten çok samimi konuşuyorum. Şu an kendimle tartışıyorum yani. İnsanlar tek tek şey mi? Ama çok güzel gözüküyor ya. Yapılışı. Rahatlıyor böyle izlerken insan. Bu işte çalışsan mesela, başında dur- duruyor olsan makinenin böyle yirmi beş dakika sonra pert. Uygun bir yer bulmuşumdur kendime uyumak için yani. Rahatlatıcı mistik bir havası var bence o olayın. Evet. Burada da dondurma. Oh. Bunu biliyorum ya. Burger'da çalışan arkadaşımın yanına gidiyordum ben genellikle. Bana dondurma ısmarlıyordu hep. Çıkan sesler var ya, diye sesler çıkıyor ya. O beni çok hoşuma gidiyordu benim. Evet. Bunu algılayamadım. Saç gibi. Saç saç yani. Saç baksana, bildiğin post saç yaptı yani. Takarım onu ben kafamı peruk diye böyle biraz daha uğraş yap bana. Bir kalıp saç çıkar. Vallahi takarım kafama yani. Oh burnuma geldi şimdi patlamış mısır kokusu. Ha? Onu ne yapacağız? Ay bir de bol tuzlu. Dök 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 dök. Oh. Geldi, sinema kokusu geldi burnuma. Al işte. Şuraya bak bir de. Oo var ya, beni onların arasına fırlatın atın, yerim ben onları. Hepsini yerim. Vallahi yerim. Oo. O mısırın o kokusu geldi burnuma. Tuzlu o, al bir tane o parçası, tuz tanesi muhakkak vardır.
Evet, burada da bu yurt dışındaki hele evlerin dış tarafına çit mit yapıyorlar ya canlarım benim. Onlar da böyle kesiyorlarmış başına. Ben kesin sıçarım ya böyle olaylarda. Yani yapamam ya. Kesin kaçırırım bir yeri. Bozarım. Beni biliyorsunuz, dengesiz insanım ben. Kesin kesin yaparım yani onu. Ha, kavanozun içine o şey böyle dönen şeyler, şeker artık neyse ne adı verilir böyle oluyor. Ha. Acıktım ya. Vallahi bu videonun acıktıracağını düşünmüyordum ben ama acıktı. Ha, zincir bu acıktırmaz herhalde. Acıktım diyormuşum yine değil mi? Şuraya bak ya. Böyle anneler tığ, örgü falan muhabbeti yapıyor. Onların böyle geçirişleri falan. Öyle olmuyor mu ya? Evet, bu da cüzdanın üzerine baskısını falan filan yapıyor. Bu ne? Şey gibi. Tövbe estağfurullah. Kız ne bu? Tövbe estağfurullah. Şey yani nimetse bir şeye benzetmek istemiyorum açıkçası söylemek gerekirse ama yani gittikçe olay, yani ben konuşmayayım diyorum ama şey gibi yani. Yok nimet abi, ben söylemeyeyim. Ha, sosis mi yapıyordunuz ondan? Ay, sosis öyle mi oluyordu? Çok enteresan. Bu, bu şeker bu herhalde komple. Dondurma, şeker. Ben hala o sosisin yapılışındayım ya. Çok garipti yani o. Tipi mipi rengi mengi çok şeydi yani. Kötüydü. Zaten çok sosis tüketen insan değilim. Ha, buzdolabında bir paket var. Bir haftadır, bir buçuk haftadır duruyor. İnşallah son kullanma tarihi geçmeden birisi yer onu, tüketir diye düşünüyorum ama ne bileyim benim gözüme iyi gelmedi açıkça söylemek gerekirse. Renginden ötürü ama ya. Evet. Hele baksana orada kaç tane Nike Jordan var hele. Bu orijinal mi acaba yoksa çakmasını mı yapıyorlar? Ama çok zordur ya ayakkabı yapmak. Onu çevir şey dikmek çok zordur yani. Kalın bir şey çünkü. Acıtır eli ya. Şuraya bak tek tek tek. Oh. Bu ne lan? Ha, samanı aldılar, sarıyorlar. Jiletinlediler falan filan. Tamam. Ne aletler yapıyor insan evladı görüyorsunuz değil mi ya? Rahatlatıyor orada adamı yani. İnsan böyle mayışıyorum yandan yana, haberiniz olsun ha. Uykumu getirecek yani. Şuraya bak.
Dokunmak istiyorsun mesela, o yumuşak böyle yanacaksın ama dokunmak istiyorsun, ısırmak istiyorsun mesela bunu. Ama bir ısır bakayım, bir dokun Allah aşkına, bak bakayım ne olacak. O sıcaklık, o bütün hücrelerine kadar o ateşi hissetmez misin? Can yangısını hissetmez misin? Vallahi ne yalan söyleyeyim, bugüne kadar tencerenin o altındaki çizgileri çok merak ediyordum. Merakım dindi. Otobüsün koltuklarının yapılışını çok merak ediyordum. Merakım dindi. O evlerin çitlerini nasıl yapıyorlar, boyutlarını çok merak ediyordum. O da gitti. Bugün yine bilgi üzerine bilgi, bilgi üzerine bilgi. Sınır tanımadık. Vallahi helal olsun. Bitti evet. Ondan söylüyorum bu şarkıyı. Maalesef videonun sonuna geldik. Ama siz diğer videoya kadar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala hala abone olmayanlar var. Abone olmayı sakın unutmuyoruz. Nine. Hepiniz Almanca konuştum. Uf ya. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Özere. See you. Ay ne kadar minnoş çıktı o ses ya. Bye.